Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Şimdi size çözümünü yapmak istediğim özlem vasıtasıyla da hemen çözümü erken aldığım güzel bir soru gelsin acil yayınlarından. Şimdi gerçel sayılar kümesine tanımlı ve türevli f fonksiyonu için bize iki bilinmeyenli bir fonksiyon vermiş. Yani buradaki değişkenlerimiz hem x hem y olduğu için burada neye göre türev almamız gerektiğini bilme şansımız yok. O zaman hemen bu ifadeden sıfır bölü sıfır belirsizliğine gidersek üstün türevini ve altın türevini alarak verilen fonksiyondan türeve geçiş yapabiliriz. O zaman hemen bu fonksiyonda x'i, fx'i diğer tarafa eksi olarak attım. Fx artı y eksi fx eşittir fy artı xy eşitliğini yazalım. Şimdi bizim amacımız sıfır bölü sıfır elde edebilmekte. O zaman üstün sıfır olabilmesi için hemen limit y giderken sıfıra dedim. Aynı şeyi tabii ki sağ tarafa da uyguladım. Şimdi üstüm sıfır oldu. Demek ki aşağının sıfır olabilmesi için de her iki tarafı bir de y'ye bölmemiz gerekirmiş. Şimdi baktığımda üstü sıfır, altı da sıfır ve değişkenim y olduğuna göre y'ye göre türev alıp burada türeve geçiş yapmış oluruz. X artı y çarpı içinin türevi bir. Fx y'ye bağlı olmadığı için türevi sıfırdır. Y'nin de y'ye göre türevi birdir. Bölü bir diyelim ve y sıfıra giderken dediği için hemen y yerine sıfırımızı koyarsak sol taraf aslında f türev x olarak gelmiş oldu. Şimdi sağa geçtiğimizde ise burası f sıfır artı sıfır bölü sıfır. Yani demek ki buranın da bir sayı çıkabilmesi için f sıfırın da sıfır olması gerekirmiş ki bu belirsizlikten de kurtulabilelim. Şimdi yine aynı şekilde burada da y'ye göre türev alırsak sağ taraf f türev y artı y'nin türevi bir, x bunun önündeki katsayı olarak kaldı, bölü y'nin y'ye göre türevi de bir olarak geldi. Lhopitimizi yaptık, artık limitimizin götürdüğü yere gidebiliriz. Yani y yerine de sıfır koyduğumuzda sağ taraf ise f türev sıfır artı x olarak gelmiş oldu. Şimdi soru bize f türev sıfırın zaten üç olduğunu vermiş. Yani bu durumda f türev x eşittir üç artı x'e dönüştü. Şimdi soru bize f türev biri sorduğuna göre artık x gördüğümüz yere bir koyarsak doğru cevabı üç artı birden dört olarak bulmuş oluruz.